Arkadaşlar, yeni bir videomuzda daha beraberiz. Bugün hiç planda yokken böyle bir anda sabah karar verdik ve Kartepe'ye geldik. Bugün 14 Şubat Sevgililer Günü, 2021 yılının başlarındayız. İnşallah çok güzel böyle bereketli bir yıl olur. Gerçekten dediğim gibi hiç haberimiz yok. Böyle bir dünden bir planımız yoktu yani gidelim mi gitmeyelim mi diye. Sonra sabah kalktık, baktık ki tekrar ikinci kar yağmaya başladı. Ondan sonra bir taraftan yürüyoruz ve çok soğuk hava. Sonra karı görünce ben çok mutlu oldum. Dedik ki eşimle hadi beraber oğlumuzu da alalım. Şöyle bir Kartepe'ye kaçalım mı? Ondan sonra geldik buraya. İşte saat 2:30 falandı. Yollar açık bu arada. Ama yoğun bir kar yağışı var gördüğünüz gibi. Malum 3-4 gündür ben evdeyim. Yasaklardan dolayı böyle bir canımız sıkıldı. Dedik ki hadi gidelim bir gidelim. Böyle apar topar kalktık geldik. Yolda çevirmeler vardı. Polis abiler sağ olsunlar. <laughs> Yasaktan dolayı biz birazcık böyle geçmiş olduk yani. 2-3 yerde durdurdular bizi. Ama yol açıktı. Kartepe Belediyesi güzel çalışıyor. Araçla herhangi bir sıkıntı olmadan çıktık. Ondan sonra işte arkada Kartepe Oteli var. Otelde bir çayımızı içtik sıcak. Şimdi teleferikle biraz gezeceğiz ama işte dediğim gibi hafta sonu koronavirüs yasaklarından dolayı gördüğünüz gibi çok öyle bir yoğun değil. Normalde aslında burası hafta sonu çok yoğun oluyor. Kalabalık oluyor. Çıkarken böyle sıra sıra arabalar, otobüsler, tur otobüsleri falan oluyor. Ama bizim şansımıza bugün biz hiç duraksamadan birkaç tane araba vardı. Böyle çıktık geldik. Gayet de güzel oldu. Ondan sonra şimdi akşama kadar buradayız. Geceye kalır mıyız belli değil. Biz öyle kafamıza göre takılıyoruz. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Herkesin sevgililer günü kutlu olsun. Hoşça kalın.